Annyeonghaseyo. Merhaba arkadaşlar. Bugün on beşinci günkü cümlelerimizi inceleyeceğiz. Umarım sizin için bu video serisi faydalı oluyordur. İlk cümlemizle başlayalım. Buraya sizin için bir adam çizdim. 이 사람은 언제 뉴스를 봐요? Şimdi 봐요 yani 보다 fiili vardı ya, şu 보다 fiilimiz. Bunun arkadaşlar bazen okumak, bazen görmek, bazen izlemek anlamlarına gelebileceğini söyledim. Burada işte haber izlemek derken 뉴스를 봐요 kullanılıyor. Bazen işte okumak anlamında da mesela 신문을 봐요, gazeteyi okumak gibi e, anlamlarda kullanabiliyor. Gramer derslerinde bundan birkaç kere bahsetmiştim. Şimdi burada da haber izlemeyi, e, haber izlemek nasıl söylenir? Bunu görmeniz için bu cümleyi verdim. Şimdi bakalım. Şimdi bir dakika. Şu mouse'umu yine kaybettim de. Şimdi 이 사람은 언제 뉴스를 봐요? 아홉 시 사십오 분에 저녁 뉴스를 봐요. Şimdi arkadaşlar bu kişi ne zaman haberi izli-, izler? Ee, dokuz kırk beşte akşam, yani 저녁 akşam ya. Akşam dokuz kırk beşte, ha, cümle akşam dokuz kırk beşte diye başlamayacaksınız da dokuz kırk beşte akşam haberlerini izler. Tamam mı? Bence güzel bir cümle. Ne bileyim babanız ya da anneniz ya da büyük anneniz, büyük babanız evde izlerken bu cümleyi mesela kendiniz, aa işte büyük babam şu saatte şunu yapar şeklinde söyleyebilirsiniz. Günlük hayatta kullanabileceğiniz güzel bir cümle. İkinci cümlemize bakalım. 이 사람은 몇 시에 퇴근해요? Bu 퇴근해요'yu ben hangi videoda öğrettim hatırlamıyorum. Belki alıştırma üç videosunda öğretip sonra o videoyu sildiğim için tekrar yükleyeceğim, merak etmeyin. Tekrar çekmem gerekiyor sadece. Orada mı öğrettim hatırlamıyorum ama bunu öğrettim yani, bildiğiniz bir fiil. 퇴근해요 işten ayrılma ya da işten eve varmak anlamında kullanıyor. Tamam mı arkadaşlar? İşte burada diyor ki 이 사람은 몇 시에 퇴근해요? Bu kişi saat kaçta işten ayrılır ya da işten eve varır gibi. Hangi anlamda sorduğuna göre artık. Zaten ikisi aynı kapıya çıkıyor da. Ee, neyse 저녁 e, 여덟 시에 집에 와요. Diyor ki akşam sekizde eve gelirim. Böyle bir cevap. Demiş ki he, he tamam tamam. Ben gelirim değil. Ben gelirim diye çevirmişim. Sanki o kişi cevap veriyormuş gibi. Gelir derseniz oldu. Tamam. Bu da böyleydi. Bence bu da güzel bir cümle.
Size basit, hani çok bilenler varsa basit görünüyor olabilir ama arkadaşlar Koreceyi yeni öğrenen kişiler için bunlar çok kilit ve günlük hayatta aşırı uy- kullanmaya uygun cümleler. O yüzden bunları mutlaka öğrenin. Başına ne bileyim işte ç, omoni, ga ya da işte şeklinde başlayıp miyot ya pardon. Mesela şey dersiniz. Arkadaşınızın adı Ayşe'dir. Ayşe Şiye. Ee, işte senin Ayşe Şiye omoni pardon Ayşe Şi dersiniz ki senin annen işte miyot şiye teganeo. İşten kaçta çıkıyor dersiniz. Ondan sonra o da der ki işte şu saatte çıkıyor. Hani bakın bunlar günlük hayatta çok kullanılabilecek şeyler. O yüzden mutlaka öğrenin. Deftere yazmış olmanız öğrenmediğiniz anlamına gelmiyor. Tamam mı arkadaşlar? Buna lütfen dikkat edin. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın.